Haydi kaldırın. Dayan Isabel. Dayan, atlatırsın sen bu yarayı.
Merak etmesin oğlum. Biz başındayız.
Haydi tez götürün, tez götürün. Nasıldır Şahin'in durumu? Yarası çok ağır. Hemen kaleye götüreceğiz onu, hemen! İyiyim ben. Sen iyi, iyi.
Çabuk çabuk çabuk! Elinizden geleni yapın. Sakın Hamza Bey'e bir şey olmasın. Çabuk olun!
Çabuk, çabuk! Ne olduğunu anlamadık. Aniden saldırdılar.
Kim bu saldıranlar? Kelemez'in içine girip nasıl kan dökerler? Burada böyle mi emniyet alınır? Ruhunuz duymadı mı hiç?
Şahbaz kölelere yaptırmış bu saldırıyı. Leventlerimiz peşindeler. Ama bu aşağılık herif de arkasındadır bu işin. Yakalayın!
Bırakın! Bırakın beni! Bırakın! Beni tutuklayamazsınız. Ben buraya barış için geldim. Buraya savaş için gelmiş olsaydım Şahbaz'ı size teslim eder miydim hiç?
Hepsi oyun bunların. Senden başka bu saldırıyı tertip edebilecek kimse yoktur.
Hızır doğru der. Tam Modon kuşatmasına hazırlanırken oldu böyle bir şey. Sorumlusu bundan başkası değildir.
Yanlış yapıyorsunuz Kemal Reis. Ben Venedik'in en önemli...
Kes! Kelemez'in ortasında katliam yapıldı. Şehzade Korkut'un ketudası Hamza Bey vuruldu. Şüphelilerin elimden çekeceği var. Sen de şüphelisin. Ben Hamza Bey'le alakadar olacağım. Siz de yaralılarımızla alakadar olun. Bilinsin ki bu iş çok su kaldırır. Çok kişinin de kellesini götürür. Şükür bulduk seni beyim.
Vaktimiz yok Şansar. Mesih Paşa'nın yaveri Garip koyunda bizim için filik hazırlatmış. Onunla kaçacağız. Hadi.
Şahbaz! Eceliniz benim elimden olacak ola!
Asla yakalayamayacaksınız beni. Asla! Saldırın!